Adaletli. Bir vers. Geri çekil biraz, ritmi duydun mu? Bu bir adalet akımı. Kelimelerim ağır gelir sana, sanki beton basımı. Sistemin arızası bol, yüzüne vuran bir kasırga, benim sözlerim adalet gibi, geç gelir ama sapasağlam asılır da. Karanlık sokakların yankısı, adımlarım hep ritimde. Aklım lazer keskin, sözüm çelik, gerçek hep zihnimde. Kırılmış düzenin üstüne yazarım yeni bir cümle. Duy beni, bu ses çarpar duvara, döner gelir bütün ülkeye. Nakarat. Adaletli gelirim, ritme kilitlenip delerim. Sahnede ses değil fırtına, gök gürültüsü gibi inerim. Kimse tutamaz beni, sözüm ateş, nefesim çek. Hızlı flow'la çarparım, ceza tadında bam bam netik. İki vers, hızlanır adımlarım, çarpar ritme metronom, düşüncelerim domino, devrilir her bir sorun. Konuşan çok olur ama hakkı söyleyen az. Benim misyonum bas, eğilmez bu kafa, kırılmaz. Bu bir mücadele marşı, kulaklara kazınır. Gerçek kaçar bazından ama benim sözüm sızınır. Gölgeler içinden çıkarım, gerçeği yüzüne vururum. Adalet arayan her ruhun elindeki meşaleyi korurum.